Yeah. Kağıthane gang. Yeah. Kucy Baba Vida Loca. Hmm, Holly, girls like my little pony. Oh, no story, kırdım seni bebeğim sorry. Hmm, Holly, girls like my little pony. Oh, no story, kırdım seni bebeğim sorry. Koşuyorum para peşinde, yanımda tam üç kardeşimle. Hatun sorar bana işin ne, Kucy baba para peşinde. Etme oğlum bizi afişe, benziyorsun lan aynı kanişe. Sana mutluluklar eşinle, gülersin tek ayın beşinde. Oh, baktım tada harbi sugar, harbi sugar uh. Dedim bu kız beni yutar, beni yutar ey. Söyle hadi kimmiş kral, kimmiş kral ey. Umrumda mı sence kural? Semtimiz online hava alanı. Biliyorsun ben sevmem yalanı. Söyleme bana hiç fiyatını, ben sana göre biraz fiyakalı. Koyarım belime ziganamı, bu sene hedef ne Viyana mı? Çıkardım yılanı deliğinden, kız diyor sus yoksa inanırım. İnan bana bebek, sana biraz Kucy gerek. Benimle olmak mı valla bu bir şeref demek. Biliyoruz tabi lan ayıp ne demek. Sokak stil bizde tek gelenek. Elinde değil süper dememek. Gel semtime inan beleş denemek. Hmm, Holly, girls like my little pony. Oh, no story, kırdım seni bebeğim sorry. Hmm, Holly, girls like my little pony. Oh, no story, kırdım seni bebeğim sorry.